Merhabalar Yemek Prensesi tariflerime hoş geldiniz. Bugün sizlere mükemmel bir tarif hazırladım. Çöp şişte İskender hazırlıyoruz. Yapılışı çok pratik, hatta bol bol yapıp buzluğa atıp dilediğiniz zaman çıkarıp pişirebilip sunabileceğiniz bir tarif oldu. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimize çöp şiş İskenderimizin et harcını hazırlamakla başlıyoruz. Mutfak robotuna altı yüz gram yağlı kıymamızı boşaltıyoruz. Ardından bir tane kuru soğanı dörde bölüp ekliyoruz. iki yemek kaşığı yoğurt ve ardından baharatlarını ekliyoruz. Baharat olarak bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber. Son olarak bir tatlı kaşığı tuz ekleyip robotumuzun ağzını kapatıyoruz. Hazırlamış olduğumuz et harcımızı yaklaşık dört beş dakika boyunca sürekli çekiyoruz. Pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar bu çekme işlemini devam ediyoruz. Etimizi ne kadar çok çekersek, ne kadar pürüzsüz bir kıvama ulaştırırsak etimizin, e, şişten düşme olasılığını o kadar düşürmüş oluruz. Gördüğünüz gibi benim etim oldukça yağlı olmasına rağmen sonuç mükemmel. Şimdi çekmiş olduğum etimi bir borcama aktarıp şekil vermeye başlayacağım. Tepsi olarak çöp şişlerin boyutuna uygun bir tepsi kullanın. Mümkün olduğu kadar tepsiniz böyle çok büyük olup da eti tepsinin tabanına yerleştirmeyin. Ben, e, tepsinin tabanına üç tane patates dilimleyip üzerine biraz yağ, pul biber ve tuz gezdirdikten sonra patatesleri tepsinin tabanına dizdim. Daha sonra hazırlamış olduğum çöp şiş iskenderlerimi üstüne yerleştirdim. Gördüğünüz gibi çöp şiş iskenderler patatesle ya da tepsiyle temas etmiyor. Havada bir formda pişecekler. Böylelikle her tarafı eşit pişecek ve fazla yağını patatese salarak mükemmel bir sonuç elde edeceksiniz. Şimdi sizlere şiş iskenderi nasıl şişe geçirdiğimi gösteriyorum. Elimizi hafif ıslatarak etimizden bir parça alıyoruz. Daha sonra bunu şişimizin uç kısmından diğer uç kısmına kadar parmaklarımızla yayıyoruz. Bu tarifimizin püf noktasını etimizi çok güzel çekeceğiz ve burada sıkıştırma işlemini çok iyi yapmamız gerekiyor. Burada ne kadar iyi sıkıştırırsak pişme esnasında etin dökülme riskini o kadar düşürmüş oluruz. Mümkün olduğu kadar burada sıkıştırma işlemini iyi yapalım. beş tane domatesi dörde bölüp çöp şişlere dizdikten sonra tepsiye yerleştiriyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz.
Ben bu domatesleri piştikten sonra robota vurup domates sosu hazırlayacağım. Sizler dilerseniz hazır sos da kullanabilirsiniz. Evet, çöp şiş iskenderlerimiz fırından çıktı. Mükemmel pişmişler. Gördüğünüz gibi herhangi bir düşme, dökülme yok. Verdiğim ölçüler doğrultusunda yaparsanız toplamda yirmi üç adet bu şekilde şiş köfte elde ediyorsunuz. Ben dört kişilik olarak servis ettim. Sizler et miktarını, malzeme miktarını artırarak daha fazla yapabilirsiniz. Evet, İskender tabağımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Öncelikle pide ekmeklerimizi doğramakla başlıyoruz. Ben tırnaklı pide kullandım. Sizler dilerseniz Ramazan pidesi de kullanabilirsiniz. Ekmekleri küp küp doğradıktan sonra servis edeceğim tabağa alıyorum. Ben kişi başı yarım tane tırnaklı pide kullandım. Ekmek miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Ekmeğin üzerine pişirmiş olduğumuz şiş iskenderlerimizi çekiyoruz. Etleri kolay bir şekilde şişten çıkarmak için uç kısımlarını zıt yöne çekiştirerek etleri kolay bir şekilde çıkartabilirsiniz. Birbirinden lezzetli, birbirinden değişik tarifler için Yemek Prensesi kanalıma abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın. Etleri ortadan ikiye böldükten sonra tabağa yerleştiriyoruz. Daha sonra domates sosunu hazırlıyoruz. Domates sosu için ayrıntılı çekim yapıp da sizleri sıkmak istemedim. İskenderlerle birlikte pişirmiş olduğum beş tane domatesi blenderda güzelce çektikten sonra tavaya aldım. Tuz, karabiber, kimyon ile çeşnilendirip bir iki dakika kaynadıktan sonra ocaktan alıp hazırlamış olduğum İskender köftelerin üzerine döktüm. İskender tabağınızı da dilediğinizi koyabilirsiniz. Son olarak vazgeçilmezi olan tereyağını da eritip üzerinden gezdirdikten sonra çöp şiş İskenderinizi afiyetle yiyebilirsiniz. Evet, bir tarifin daha sonuna geldik. Bugün sizlere çöp şiş İskender tarifi hazırladım. Asla dışarıdakilerini aratmayacak, aynı hazır gibi sağlıklı bir şekilde evinizde yapabileceğiniz pratik ve az malzemeli mükemmel bir tarif oldu. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim etim biraz yağlı olmasına rağmen sonuç mükemmel oldu. Sizler de tarifimi en yakın zamanda denemenizi tavsiye ederim. Yepyeni tarifler için kanalıma abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın. Tarifim hakkındaki yorumlarınızı yorum kısmına yazıp beğen butonuna basarak bana destek olursanız çok sevinirim. Afiyetle kalın, sağlıcakla kalın.